Merhabalar. Elimizde 4 farklı renkte bulunan bu saklama kabını size tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi beyaz, lacivert, turkuaz ve lila renkleri olan bu saklama kabımız plastik bir materyale sahiptir. Yakından da göstermek istiyorum. Sert ve dayanıklıdır, sızdırma yapmaz, akmaz. İki bölümden oluşmaktadır. Kaşığı yanında size hediye olarak gönderilir. İki bölme açılan kapağıyla şu şekilde birbirinden ayrılmaktadır. Şimdi ben size bu ürünün nasıl kullanıldığını, siz deyin yoğurt, meyveli yoğurt kabı veya yiyecek kabı, bunun içine koyabileceğiniz alternatifleri hepsini tek tek göstermek istiyorum. İstediğiniz yemeği bu ürüne koyarak çantanızda dışarı çıkarken yanınızda rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Mesela şahsen ben birazdan göstereceğim gibi diyet yaparken özellikle bu kaba çok ihtiyaç duyuyorum. Çünkü ara öğünlerimi her zaman için dışarıda gittiğim yerlerde istediğim şekilde bulamayabiliyorum ya da diyetisyenimin bana verdiği listeme uygun ara öğün her neyse birazdan hazırlayacağım ve göstereceğim. Onu hazırlayıp bu kaba koyuyorum, yanımda götürüyorum çantamda ve kaşığımı da istediğim yerde istediğim saatte çıkarıp rahatlıkla yiyebiliyorum. Şimdi gelin hep birlikte kullanım yerlerini, alternatiflerini görelim. Şimdi diyet listemde olan ara öğünümü hazırladım. Önceden hazırladığım meyveli smoothie'mi yanımda götürmek üzere, çantamda taşıyıp yemek üzere bu kabımıza koyup saklayacağım ve size nasıl kullanıldığını göstereceğim. Kaşığımı çıkarıyorum. İki bölmeyi birbirinden ayırıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi önce bu kısma ben meyveli smoothie'mle birlikte granolamı yemek istiyorum. Birbirine karışıp granolam yumuşamasın diye yerken granolamı sert bir şekilde yemek istediğim için ayrı bir kapta bulundurmak istiyorum. Hemen granolamdan biraz üst bölmeye koyuyorum. Onu kapatıyorum. Hazırladığım meyveli smoothie'mi de yine kabıma koydum. Ve biraz üzerine yaban mersini ilave etmek istiyorum. Evet, yaban mersinlerimi de ilave ettim. Gördüğünüz gibi üstünde de granolam var. Kapattım. Kaşığımı da yanıma koydum. Şöyle düz koyalım. Çantamı açıyorum. Çantama koyup sıkı bir şekilde kapattıktan sonra çantama koyuyorum. Artık yanımda götürebilirim. Şimdi gittiğim herhangi bir yerde yine yemek istediğim zaman çantamdan çıkarıyorum. Kaşığımı şöyle yanımda taşıdığım bir peçetenin üzerine bırakıyorum. Açıyorum.
İkinci bölmeyi de açıyorum. Ayrı koydum granolayı. Onu kaşığım yardımıyla smoothie'me ilave ediyorum. Ve artık kaşığım da yanımda olduğu için rahatlıkla yiyebileceğim bir şekle geliyor. İş yerine giderken mesela yanımda kahvaltılığımı götürmek istiyorum. Ya da yine dışarıdayım ve ara öğünümü hafif bir kahvaltıyla geçirmek istiyorum. Yani yanımda bir şekilde kahvaltımın da olmasını istiyorum. Yine aynı şekilde kaşığımı ayrı bir yere koyuyorum. Nasıl hazırlayacağımı gösteriyorum. Şimdi ben domates salatalık hazırladım. Hafif bir kahvaltılık olsun diye. Domates salatalığımı alt kaba koyuyorum. Siz başka her şeyde tabii ki kahvaltılık olarak götürebilirsiniz. Şimdi ben peynir de ilave edeceğim ama mesela peynirimin domates ve salatalığımla karışıp sulanmasını istemiyorum. Onun ayrı bir yerde olmasını istiyorum. İşte bu ürün o anlamda kullanım kolaylığı sağlıyor. Yani aslında bir bütün ama iki parça. İkinci parçama da kapağı kapatmadan mutlaka bu parçaya ürünü önce, yani yemeği önce koyun, daha sonra kapatın. Peynirlerimi de bu ayrı üstteki bölmeye koyuyorum. Zeytin de olabilir. Ve onun bu bölmenin kapağını kapatıyorum. Şu şekilde. Ve artık ürünümü ortadan sıkıca kapatabilirim. Böyle sıkı sağlam akmaz gördüğünüz gibi. Kaşığımı da yanıma koyuyorum. Çantama koyup yanımda götürüyorum. Canım istediğinde yine kaşığımı alıp çıkarıp ayrı ayrı istediğim yerde, bakın nasıl da sağlam. Hemen çok da sıkı kapatmışım. Hemen böyle ayırıyorum. İkisini ayrı yere koyuyorum. Kahvaltımı böyle yapıyorum. Biraz domatesimden, biraz peynirimden, hatta bu domates salatalığın içerisine ben seviyorum. Biraz yaban mersini de ilave edebilirim. Yani aklınıza gelebilecek her türlü şey sağlam akmayacak bir şekilde iki bölme halinde, yanında da kaşığı, bu ürünümüzü her yerde yanınızda taşıyabilirsiniz. Şimdi ürünümüzün bir de size belki aklınızda kalır diye ölçülerini göstermek istiyorum. Ürünümüzün ölçüleri, şöyle boyunu göstereyim. 16'ya 10 santimdir. Siz de dışarı çıkarken yanınızda götürmek isteyeceğiniz bu kolaylık sağlayacak iki bölmeli, iki ayrı bölmeli plastik ama sağlam saklama kabını sahip olmak istiyorsanız hemen satın alabilirsiniz.